Yardım tırları bölgeye ihtiyaç malzemesi taşımaya devam ediyor. Her kentte o yardımların toplandığı depolar mevcut. Peki dağıtım nasıl sağlanıyor? Nasıl koordine ediliyor? Arkadaşlarımız Mahmut Keşan ve Tunahan Sadıç o depolardan birine girdi. İşte şimdi onların izlenimleri gelecek ekrana.
Gelen bütün yardım malzemeleri afetzedelere kesintisiz olarak ulaştırılıyor. Şu ana kadar Hatay'a yaklaşık 5600 tır malzeme geldi. Bunların hepsini sevk ediyoruz.
Depremden etkilenen on binlerce afetzedeye dünyanın ve Türkiye'nin her yerinden yardım yağıyor. Hepsi depolarda toplanıyor, depremzedelere ulaştırılıyor. Burası Hatay.
Gönderilen yardımlar bu depoda toplanıyor ve 24 saat açık bu depo. Ayrıca yüzlerce personel tabiri caizse arı gibi çalışıyor.
Güzel Hatay'ın yüzü gülene kadar, yeniden meydana çıkana kadar, evlerin ışıkları yeniden yanana kadar, çocuklarımızın o güler yüzlerine yeniden o gülücükler gelene kadar tüm ekibimizle buradayız.
Kimi giysiye, kimi hijyene, kimi de gıda bölümüne bakıyor. Gün içerisinde hangi ilçede, hangi mahallede eksik varsa not alıyor ve buradan sevkiyatını gerçekleştiriyor.
Hatay'ın toplamında 590 civarında mahalle var. O mahallenin muhtarlarını arıyoruz ve ne ihtiyaçları varsa not ediyoruz ve onlara ulaştırıyoruz.
Yalnızca köylere, mahallelere değil, şehirde kurulan alanlara da yardımlar bu depodan gönderiliyor.
Kurulan aşevlerine, çadır kentlere ve konteyner kentlerin bütün ihtiyaçlarını bu görmüş olduğumuz depolardan karşılıyoruz.
Günlük 15 tır su sevkiyatımız mahallelere, köylere ulaştırılmaktadır. Diğer 22 depodan da aynı şekilde su sevkiyatımız var.
Türkiye'nin hatta dünyanın dört bir tarafından Hatay'a yardım kolileri gönderilmeye devam ediyor ve kolilerin içerisinden çıkan bazı notlar var. Onlardan biri, canım arkadaşım sana en sevdiğim şapkamı gönderiyorum, sen üşütme yazmış ve burada çorabın paketinde sana çoraplarımdan gönderiyorum, ayakların üşümesin olur mu yazmış ve Almanya'dan gönderdiğinde belirtmiş.
Hatay'da 22 ayrı depo var. Şehre gelen yardımların tamamı bu depolar üzerinden ihtiyaç olan noktalara gönderiliyor. Görevliler yardımların sürekliliğinin de önemine ayrıca dikkat çekiyor.
Afetzedelerin emrindeyiz. Onların ihtiyaçlarını karşılamaktan başka hiçbir amacımız yok.